Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde çiftliklerde özenle yetiştirilen yarış atları, hipodromlarda sergiledikleri başarılarla sahiplerine önemli miktarlarda gelir sağlıyor. Çiftliklerde bulunan İngiliz ve Safkan Arap aygırları tohumlanıp bunun sonucu elde edilen taylar, 2 ve 3 yaşını doldurana kadar harada belli programlar çerçevesinde yarış hayatına hazırlanıyor. Böylece atlara ilk terbiye ve idmanların alışık oldukları kendi doğalarında verilmesi ve ileriki yarış yaşantılarına bu ortamlarda sağlıklı ve kontrollü olarak hazırlanmaları amaçlanıyor. İlçede 90'lı yıllarda yarış atı yetiştirmeye başlayanların zamanla para kazandığını gören yetiştiriciler, kurdukları çiftliklerle Suruç'u adeta yarış atı merkezine dönüştürdü. İlçede 80'den fazla çiftlikte yetiştirilmeye başlanan yarış atları bölge halkının en önemli gelir kapılarından biri oldu. Bir yandan Türkiye'nin dört bir yanındaki hipodromlarda yarışarak sahiplerine büyük paralar kazandıran atlar, bir yandan da yüksek fiyatlarla meraklılarına satılıyor.
Ben 57 yaşındayım. Bu 14 yıldır ben bu işi yapıyorum. Ben 14 yıl bu işi yapıyorum. Buraya başladığı zaman ben kafama koydum, severek yapıyorum. Sever yaptığı insan severek bir şey yaparsa işin başarır. İşte benle çocuklarımı da İzmir'de koşturuyorlar. Biz at tay burada yetiştiriyor, İzmir'e gönderiyoruz. Onlar orada koşturuyorlar. Yani elhamdülillah çok çok geçimimiz oluyor. Evet, atlarımızla uğraşıyoruz. Biz onlara bakıyoruz, o da bize bakıyor. Şimdi insan gerçeği derse her şeyi para için yapıyor. Ama yarışa geldiği zaman, o yarış günü geldiği zaman da para insanın gözüne gelmiyor. İnsan diyor ki kazansın yeter. Para o saniye, o saniye zamanında para insanın gözüne gelemez. Çünkü insan kazansın, para hiç insanın yani önemi yok o zaman. O saatte para önemli yok. Bunları eğer yapıyorsa, severek yapıyorsa hiç kimse başarmadığı kimse yok. Eğer severek yapmıyorsa, yani dese ek olarak bir iş yapıyorsa onlar emeği boşalır. Bir inek yetiştirseler o atlardan daha güzel.